Merhaba, bugün size yalancı su böreği yapacağım. Bunun için burada beş altı tane yufkamız var. Bunu ne yapıyoruz? Yufkamızı katladım böyle hepsini. Şöyle bu kenarından şöyle rulo haline getireceğim. Şuradan ucundan bunun hepsini böyle doğrayacağım. O kadar kolay ve o kadar güzel bir börek ki gerçek su böreğiyle hiçbir fark yok arasında. Doğradığımız yufkalarımızı böyle güzelce açıyoruz. Misafiriniz geldi mi hemen yapabileceğiniz gerçek su böreğini aratmayan bir börek bu. Yarısını burada yağlamış olduğumuz tepsimize alacağım. Tepsimize güzelce her tarafına eşit gelecek şekilde tepsimizi yağladım. Hazır hem içine hem kenarlarını var. Bir tane sade maden suyu koyuyorum içine. Bir bardak süt koyuyorum. Klasik su bardağı iki yüz milimlik. Bir bardak sıvı yağ koyuyorum. Bunu güzelce çırpıyorum. Ve bu yaptığımız sosu yarısını eşit her tarafına gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. Bir kase peynirimiz var. Lor peyniri kullandım ben. Tuz koydum. Bir demet de maydanozumuz var. Maydanozlu harcımızı, lor peynirli harcımızı güzelce içine gezdiriyorum. Yayıyoruz her tarafına. Tekrar bu yufkamızı alıyoruz. Bu yufkamızı her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz her yerine. O kadar basit ve o kadar lezzetli bir börek ki yiyen misafirleriniz sanki su böreği yapmışsınız gibi sanacaklar ama bu kadar kolay ve bu kadar basit bir yöntemle bir tepsi su böreği yapmış gibi olacaksınız. Sosumuzu üstüne gezdireceğim. Yine her tarafına eşit gelecek şekilde gezdiriyoruz. Üstünü şimdi streçleyeceğim. Bir poşette geçirebilirsiniz. Bir on on beş dakika böyle bekleyecek. Sonra hemen fırına süreceğiz. Evet, böreğimiz şimdi pişti. Çıkardım. Şimdi burada bir püf noktası var. Burada suyumuz var. Suyumuzdan böyle hafifçe alıyoruz. Bunun üstüne serpiyoruz. Çıtırtı seslerini, buharını duyuyorsunuzdur. Fırından çıkar çıkmaz bu işlemi yapıyorum.
Hemen sıcak sıcak ağzına tepsimizi çeviriyoruz. Bir on on beş dakika böyle kalıyor. Evet, şimdi dinlenen böreğimizi evet doğradım ve servis tabağımıza aldım. O kadar güzel bir börek ki mutlaka yapmalısınız. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım da aynı. Ümmü Teyzenin Mutfağı, oradan da takip ederseniz çok memnun olurum.